Selam dostlar. Bugün şöyle bir köye geldim arkadaşlar. Bakın arkamdaki evi görüyorsunuz. Tamamen ağaçtan yapılan bir ev. O köy. Bakın köyde de yaşlılar için arkadaşlar burada. Burada Altersheim diyorlar. Yani yaşlı bakım evi bile var. Yani neden? Bunlar zamanında diyorlar ki bize yardımcı olmuşlar. Bu ülkenin kalkımında yardımcı olmuşlar. Ha, yardımcı olmuş dediysek yani şu şekilde yardımcı anlamında diyorsam dostlarım, bunlar bu ülkeye vergisini vermiş. Şimdi biz onlara şunları yapalım deyip tabi bedava olmuyor. Emeklinin birkaç kuruşunu alıyorlar kendilerine, böyle orada yatıp kalkıyorlar, bakımını üstleniyorlar. İşte altını, üstünü, işte çamaşırınıdır, şeyindir, her şeyini ilgileniyorlar. Onun için burada yaşlılar bile kral dairelerinde yatıyor. Adamlar buraya bakın şimdi çiçek ekmişler. Bazı şeylerini böyle. Köyde her şey var arkadaşlar. Bir de şimdi şu bakın şu gördüğünüz şey ev. Şu ev ev değil aslında. Bir işletme. Küçük bir işletme. Bak burada da çiftçi var. Çiftçi de şeyini yapmış. Çadırını koymuş. Büyük. İçin üretiyor yani bir şeyler. Ama bugün de hava çok güzel arkadaşlar. Dediler zaten yani dünkü gün hava, dünkü gün 11 dereceydi. Bugün 16 derece. 16 derece de gayet güzel. Gayet de sıcak bir şeyi var. Yani sıcak olmasının sebebi de onu da izah edeyim. Nemden dolayı güneş var ama nem çok yüksek arkadaşlar. Adam buraya çok güzel bir bakımını yapmış, şeyini yapmış. Güzel biçmiş her şeyini. Her şeyini güzelce ne yapmış. Dostlar Kasım ayı neredeyse gelmek üzere artık. Kasım ayına girmek üzereyiz. Ve havanın sıcaklığını görüyorsunuz. Şimdi burada hava sıcaklığı çok önemli. Bu da iklime yani bir eksisi var demek. Yani bu eskiden bu zamanlarda kar yağışı bile oluyordu. Ama şimdi havalar 16-17 derecede gittiği için sıcak. Dostlarım sıcak. Bakın şimdi şu an terledik ama yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Böyle bir iklimde yaşıyoruz şu an. Neden? Onu biz de bilmiyoruz. <laughs> Kıyamet alameti derler bunlara.
Şimdi şurada ama karşıda atlar görüyorum. Oraya gidelim arkadaşlar. Bir orasını görelim bakalım karşıda. Benim tek bildiğim şey, burada gördüğüm şey arkadaşlar, her köyde diyorum ya bir akarsu var. Bakın şarıl şarıl yaz kış hiç durmadan akıyor bunlar. Ama sonbahar gelmiş artık, yaprak dökümü tamamen olmuş yani. Bakın atlar burada. Oo, bir tanesi orada, bir tanesi de burada. Çağırsak gelir mi? Ama ne diyor? Bir tane ha çağırmayın diyor. Evet. Yani onları dikkate almayın diyor yani adam. Bak şuraya. Bak. İri hatta. Böyle bir köye geldim arkadaşlar bugün. Tam da sonbahar gelmiş. Ha, şu sıcaklar sondur artık ya. Benim tahminim. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir tane karavan var. Bir tane de karşıda var. Bu herhalde burada bayağıdan beri duruyor ama o herhalde onunla bir yere gittiler herhalde. Ama bu çok büyük, uzun yani. Dört teker. Yani çok güzel. O plakasına, her şeyine. Bunun tüfünü almıştır bunlar. Ama üzerine dolu vurmuş belli. Ya bu kadar güzel, bu kadar temiz olabilir mi arkadaşlar bir köy ya? O bakımlı, o temizliği şeyleri. Yani ne diyebilirim ki? Tertemiz. Ve tanımadığın kişi sana selam veriyor ya. Yani sen vermemeye çalışsan bile adam diyor ki halo halo. Tabii ki sen de diyeceksin. Yani tanımadığın kişi sana bunu söylüyorsa senin komşun bile adım sana ters bakar. Ve şey köyün evet, temizliğine bakın. Her yer asfalt, bakımlı. Bir de adamlar demiyor ki adım şeyini. Yani bu benim bahçem, senin yolun, bu senin yolun. Hiçbir şekilde tertemiz. Yani dediğim gibi dostlarım, tanıdığın tanımadığın sana selam veriyor ya. Ben orada çok şeyim. Herkes bak böyle park etmiş arabasını, şeyini. Ama ağaç çok güzel bir ev yapmış. Ağaçtan yapmış, sağlam yapmış arkadaşlar. İşte depreme dayanıklı diye buna denilir. Çok bu evde çok büyük. Bunlar Yani üç büyük yapıyorlar. Bir katını iki katını kiraya veriyorlar. Benim bildiğim. Yani iki, üç katını, çatısı da var. Çatıyı da kiraya veriyorlar. Kendileri ya birinci katta kalıyor ya ikinci katta kalıyor. Çünkü bu evi o masrafın altına kalkamazsın. Bu da aynı şekilde. Ağaçtan yapmış. Bak evet. Belli zaten kiraya vermiş diyorsa öyledir. Yani burada ben geçen şeye bakıyorum. 1400 yılından evler var dostlarım. 1400 yılından evler var. Hani benim gördüğüm 1590 yılından var ama 1400 yılından evler var. Hala içinde yaşayanlar var. Şuraya. Burada da hemen yan tarafta sağda kilise var. Ya köy deyip de geçmeyin dostlarım. Adamlar bakmışlar. Şimdi burada ayin diyeceğim ama değil. Burada bir bunların bu pazar günü bir yiyecek içecek şeyleri var. Adamlar öyle tertiplemişler hemen yan tarafta. Adamlar yiyip içiyorlar. Ücretlidir herhalde. Orada bir tane de ne diyor? Ice küfült diyor yani. Dondurma arabası var. İçecekler, yiyecekler millet içeride. Burada. Hem orada o arkada yiyecek içecek yerleri. Hani dedim ya bir şeyler yiyorlar içiyorlar arkadaşlar. Oradan onları sordum. Yeni bu köye yeni bir büyük bir platform yapılmış. Bu köy için yapılmış. Belediye yapmış herhalde. Onun orada yemeğini veriyor. Ha ücretli mi ücretsiz mi diye sormadım. Sadece dedim ki yani bu kadar kalabalık pazar gününde işte dedi ki böyle böyle. Yani bunun bir şey yapılmış burası için, bu köy için. Onun için orada milleti köyü davet etmişler. Yani dışarıdan da gelen vardır. Yok değildir de. Yani adamlar daveti böyle yapıyor. Yani oraya toplanıyor. Hem çoğunlukla burada hani arkadaşlık, komşuluk yok deriz ama böyle günlerde görüyorsun ki herkes birbirini tanıyor. Diyorsun ki hani yok diyoruz ama bir nevi var arkadaşlar. Yani herkes birbirini burada tanıyor, selamlaşıyor. Yani tanımadan kişi bile sana selam veriyorsa düşünün, yani birçok kişi birbirini tanıyor burada.
Bakın şimdi burada bir kafe var ama kapalı. Hayret. Burası bir otel. Guest house otel olarak geçiyor. Bunu Booking'de bulabilirsiniz bunları arkadaşlar. Yani fiyatları belli zaten. 20 euro, 25 euro kahvaltı varsa, bir şey varsa, yani yiyeceği varsa, yoksa sadece bir geceli o kadar fiyat tutar. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir şeyler var yani. Bakın şu alt, bu banka arkadaşlar, banka. <laughs> Yani hemen yazı şeyinden belli oluyor. Banka oldu, olmadı. Şurada park alanı yapmışlar. Ve park alanında da elektrikli araçlar için de yer yapmışlar. <clears throat> Şimdi köylerde her zaman söylüyorum arkadaşlar, her zaman dediğim şey, köylerde hani market olmaz mı? Var. Böyle tek elle almış olan marketlerden var. Yani küçük böyle şey açmıyor millet, çalıştıramıyoruz, işlemiyor diye. Millet bunları açmıyor. Yani böyle büyük şeyler var. Yani şimdi bizimkilerin adını söyleyeceğim. Onlara reklam olmuş olacak. Ha, şu ev. Ha, burada Schulstraße, yukarıda okul var. Belli. Schule diyor bak. Okul var arkadaşlar. Onu da göstereyim isterseniz. Okulu da onu da görelim. Evet. Ama hakikaten inanın hayret ettim ya. Papatyalar bile açmış. Havanın sıcaklığına şeyine bakın. Evet. Burası okulmuş dostlarım. Evet. Gördüğünüz gibi okul karşıda. Bizim yabancı olduğumuz hemen belli oluyor mu ya? Adamlar yani böyle bir bakıyorlar. Demek ki burada köylerde birbirlerini tanıyorlar arkadaşlar. Hani tanımıyor şeyinde bulunduk ama herkes tanıyor yani birbirini. Bakın çocuk parkında yapmışlar. Güzel güzel evler var. Adamlar ilgileniyor be. Ama burada diyemez. Buradan geçemezsin diyemez. Ama yani öyle bir şey kesinlikle sıkıntı yapmazlar. Ha, burası da işte burası arkadaşlar anaokulu. Ben park yapmışlar dedim size anaokulu ama köydeki anaokuluna bakın. Büyük. Çocuklara büyük, çok dışarıda oynatmak için büyük alanları var.
Hemen yanındaki evler temiz. Tertemiz. İyi. Ya insanlar, ya işte dostlarım bakın nasıl kalkınırsın. Vergini verirsin. Senin vergini çarçur etmezler. Sana geri bu şekilde iade yaparlar. Yani hiç hayatında hiç çalışmamışsın, kral gibisin, 40 tane koruma araçla gezersin. Anlayın ne demek istediğimi. Evet, burası Ebeatsel diye bir köy arkadaşlar. Buraya bugün ziyarette bulunduk. Ve insanların toplanma şeyini de gördük. Nasıl toplanmışlar. Bakın anne bisiklet kullanıyor. Yolun üzerinden gidiyor. Çocuk asıl bisiklet kullanabileceği yerden gidiyor. Koruma şeyinde. Burası durak. Otobüs durağı. Adamlar park etmişler. Bakın hiç böyle park edilmeyecek yerlere park etmiyorlar arkadaşlar. İlla ki park edilecek yerlere park ediyorlar. Yol üzerine kesinlikle araba, araç veya başka bir şey göremezsin. Yani adamlar tamı tamına çok gelişmişler. Çok gelişmişler arkadaşlar. Şimdi orada dedim ya, birine sorduk. Dedi ki yani burada bir yeni bir Gebäude dedikleri şey hani yapılmış. Ne oluyor? Bu yani buraya hizmet. Çok eski bir ev. Bu tamiratı, tadilatı olabilir. Neden olmasın? O yanına moloz falan dökmüşler buraya. Kapatmışlar ama JG Group diye geçiyor. Çok güzel yerler var ya. Ya inan süper bir yer. Ya köy arkadaşlar. Adamlar keyfine bakıyor, bisikletine bak, arabaya bakın. Şimdi araba bunu sollamayacak. Boş solluyor. Arkasında geliyor, boş oldum solluyor. Bu kadar. Benim güzelliğine bakın burada. Bu yapılış şekli Alman stili değil ama şu evet. Vay be. Ben artık bir şey diyemiyorum ya. Bu kadar da hani ekonomi olarak da yerinde, iş imkanları var. Hayat başka bir şey. Çok güzel yerlerde ya.
Hep böyle arkadaşlar bırakmışlar bunlar şeyler burada. Ben anlamıyorum bu milleti. Yani o köy güzelliği ve şeyini gösteriyorum. Bir de bunları da göstereyim dostlarım. Bakın evin altından su akıyor, su geçiyor. Evet bakın öyle yapmışlar. Bakın orada. Öyle çok güzel bir şey yapmışlar. Vallahi. Teyzemle karşılaştık. Çok da. Vallahi harbiden çok güzel yer yapmışlar. Evet bakın su direkt evin altından gidiyor. Dediğim gibi çok güzel bir şeymiş. Burası eski bakım evi, yaşlı bakım evi arkadaşlar ama bunu satılmış herhalde burada. Baktım gençler falan var içeride. Çok güzel yerler var. Şu adamların rahatlığına bakın. Evler şöyle. Dostlarım inanın bak ben bayıldım ben bu köye. Sakin. Hani siz bana diyorsunuz ya hani bu köyde kimse yok mu? Burası böyle insanlar nerede diye. Dostlarım insanlar nerede olacak? İnsanlar evinin bir köşesinde çekiliyorlar. Orada keyfini yapıyorlar. Dostlarım bugünlük de köyümüzden size veda ediyoruz. Şöyle bir güzel görüntü vereyim. Şimdilik hoşça kalın dostlarım.